Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Arap dolapçı indi. Tam kümesi kapattık. Akşam yemlemesi yaptık. Kuşları ufaktan doyurduk. üç beş tane kuş kalmış dışarıda. Tam aralıyorduk. Yani şu dama saldı birden. Nereden geldiğini de görmedik. Şöyle göstereyim, kuşu zoomlayayım. Havada karardı. Suluğun yanında. Amcam da sinsi sinsi yaklaşıyor. Belgesel anlatır gibi anlatacağım şimdi bak. Kümese gir hadi ya. Işık da yanmıyor kümesin. Yem atayım mı amca?
At abi sen oraya kümesin önüne yavaş yavaş. Kuşları ürkütme. Zaten girecek ya, akşam oldu. Nereye gidecek? Aa, bir tane de beyaz geldi. Oo, sen beyaza bak.
Beyaz nerede?
Arkada arkada.
Anam Mardin geldi bir tane de. Hop tokadı yedi. İşte böyle. Arkadaşlar beyaz geldi bir tane de. Oynatalım şöyle. Şşt.
Nerede?
Gitti ya, gidiyor.
Ya iniyordu ya. Görmedik onu ya. Kuş oynatamadım bir yerde diyor.
Abo.
O da iniyor. Daha kendinden iniyordu bu tarafa.
Dolaşıyor ya buralarda.
Evet arkadaşlar, güzel bir dolapçı yakaladık. Akşam siftah diyelim.
Abi eve giriyorduk ya.
Tam kuşları kapatıyorduk.
Poz ver amca.
Kuş
Tamam abim.
kendiliğinden geldiğinde.
Harbiden ya, şaka gibi ya. Dışarıda üç beş tane kuş kaldı, aralıyorduk abi de.
İşte o esnada bir tane de beyaz geldi. İniyordu ki ben bunu şey yapıyorum da ona kuş gösteremedim.
Ay Mardin Mardin ya. Gösterdim de inmedi.
Güzel kuş.
Bakalım ya.
Güzel yani, boru gibi, yılan gibi bir dolapçı. Kısmet, uçururuz bakalım.
Aynen bir yoklarız. Amca bir beş dakika daha duralım mı?
Duralım bakalım kısmet. Beyaz da iniyor da ona da kuş gösteremedik. Abi kuş göstersek o da inecek.
Ama Arap yerdeydi ya. Tehlikeye atardık. Oo, anam geldi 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 geldi. Arkadaşlar kuş gelebilir. Yani inebilir. Nerede? Uçuyor şu an.
Kamera alıyor mu bilmiyorum ama karanlık bayağı. üç beş tane kuş var dışarıda abi. Kuşları soktuk.
Karşıya iniyor bak, çektiriyor oyunu bak. Oyunu
Aynen.
düştü, gördün mü?
Aynen gördüm.
Oyunu bir kuş.
Nerede? Hemen bakalım. Aga ne oluyor aga?
Karşıya düştü.
Aynen.
Neyse çok daha var.
Evet, tam olarak nerede? Boş ver, çekmeyeyim. Harbi çok uzak mesafe. Dondum dondum. Şu tipi, tipleri falan görürse belki gelir ya. Uçuyorlar ya. Uuu. Kuşu zoomlamaya <laughs> kalktım amca, yok böyle bir şey. Tenerde kuş. Kalkar ya, mecbur kalkacak oradan. Yani rahat bir üç yüz metre iki yüz metre var yani. Karşı binada arkadaşlar. Şu inşaat var. İnşaatın yanındaki beyaz binada.
Ya dolapçıyı ben arkalarken o böyle sıktı buraya, biliyor musun? Böyle mermi gibi sıktı, kuş gösteremedim.
Dolapçı da güzel ha.
Böyle bak yüksel ya. Akşam akşam aklıma gelip duruyor. Hadi bak.
Donduk donduk. Tipler kaşınıyor ya. Şuraya bak ya. Amca yağmur başladı. Yağmurlu bir günde sevmiştim seni. Ey maşallah.
Bayağıdan beri dolapçı yakalayamıyorduk de, demiştin ya, hatırladın mı?
Amca bir de Arap gelsin dedim değil mi?
<laughs> Aynen vallahi var ya. Bir de Arap gelsin dedin ha. <clears throat> Kalbim temizmiş evet.
Kalbim temiz ya valla. Eyvallah. Akşam güzeli geldi ya. Kek Mardin'e inseydi keşke ya. O yakın mıydı ya? Benim arkam dönüktü Mardin'e.
Senin arkan dönük buradan böyle yaladı geçti. Yani şöyle bir tane kuş göstersen kendinden inecek buraya. Hani o esnada araba arkalıyordum ya ben, bırak göstermedim ama iyi gördüm ben onu.
Olsun ya, birini paketledik en azından.
Buz gibi buz. Neyse arkadaşlar, şimdilik duraklatalım. Yani en azından Mardin ya da başka bir kuş gelirse devam ederiz. Gelmezse de hoşça kalın, kendinize iyi bakın.